Evet arkadaşlar, çiftçi kardeşiniz şu anda fındık topluyor. Dalı eğdik şöyle boş yere. Şu anda fındık nasıl toplanır onu göstereceğim. Evet, şöylece dalı eğdikten sonra dalın şu sağ tarafını alıp şöylece tutuyorsunuz ve sağ taraftan ayrı şöyle bir bakış yapıyorsunuz. Fındıkları şöyle yavaş yavaş koparıyorsunuz. Ağrıtmadan, incitmeden ve dalın gerisinden beri şöyle topluyorsunuz. Güzel güzel.
Tövbe estağfurullah. Karnım
Evet, burada bir amele var. Çok kötü gülüyor ama o idare edin onu. Bak, gördüğünüz gibi fındık bu arada olmuş.
Amele var mı?
Şöyle gösteriyorum. Evet, dala ağrıtmadan güzel güzel böylece topluyoruz. Maşallah fındık bu sene iyi.
Hocam ne yapma?
Evet, şu anda kovalarımız da yanımızda. Dalı gördüğünüz gibi öyle boş yere eğdik.
Bu adam
Şöyle alttan beri bakıyoruz. Fındık görünüyor.
çocukları da
Üstten baksaydık yaprak sahlar, bu fındığı görükmez.
Sen bakma Tahir yaprak saklıyor.
Evet. Fındık toplama böyle arkadaşlar. Videomuzu izleyin ve beni takip etmeye devam edin çiftçi kardeşinizi. Herkese selam ve saygılar.